Öncelikle herkese iyi akşamlar. Dün 22.00'da sadece dünkü videonun shortslarını atabildim. Biraz yoğundum. Hem ayı videosu çektim. Asıl hesabımda ayıya ne kadar hasar vurduğumuzu, bir de Çılgın Joe için bir rehber çekmeye çalıştım. Bugün bu sunucunun 3. günü, yani seri yaptığımız hesabın. Fırınımızın 17 olmasına 20 saati kaldı. Şu an fırın gelişiyor. Bunun yanında bir yandan araştırma merkezimiz son leveline, yani fırınla eşit olacak levele gelişiyor. O da yakında 16 olacak. Onu çözeceğiz. Onun dışında dün arena oynadık. Dün arenada 40. olarak tamamladık. Bu sefer bu arada videoyu dublaj olmadan çekmeye çalışacağım. Bu sefer kesmek biraz daha zor olacak muhtemelen. Dublaj olunca mı daha iyi yoksa bu halimi daha iyi? Bunu da biraz tartışırız. Arena ödüllerimizi alalım. Arena hakkında da belirtmek istediğim önemli bir şey var. Geçen videoda biraz daha kaba olarak bahsetmiştik detaylardan ve arenaya hiç değinmedik neredeyse. Arkadaşlar bu arenayı oynamanın temel mantığı işte hak satın alma vesaire. Ya şu an gücümüz az. Aslında 5 tane hak daha alabiliyoruz günlük mücadele olarak. Ama bu 2100 elmas ediyor. Biz düşük yatırımla oynuyoruz. Şu anda bu kadar masraf değer mi? Bence pazar günü denesek, yani sezonluk ödülü geleceği zaman daha mantıklı. Şu anda buna harcama yapmamıza gerek yok. 40. sıra tamamlamıştık. O da gayet iyi. Kötü bir sıralama değil. Açık olmak gerekirse. Onun dışında asker eğitmeye devam ediyoruz. Yani merkezimizle beraber bunlar da 16 level oldu. Şu anda 6. seviye asker eğitiyoruz. 8. seviyeye çıkana kadar askerlerimizi terfi etmeyeceğiz. Gerek yok. Şu an ihtiyacımız da yok. Patrick'in enerjisi geldi ama Patrick'in enerjisini şu an almayacağım. Çünkü üzerimizdeki enerji gördüğünüz gibi full. Ayrıca bugün sunucunun 3. günü olduğu için Gina geldi. Gina'dan biraz bahsedelim. Gina aslında bizim oyunda free to play olarak çok rahat 5 level yapabileceğimiz arkadaşlar ilk karakter. Bunu bir hatırlatalım. Neden derseniz Gina'yı daha rahat 5 level yapabiliyoruz çünkü Gina'nın etkinliği var. Yani etraftaki canavarları avladıkça Gina'nın parçalarını elde etmek için bir kript çağırabiliyoruz. Sonra o kripti seferberlikte ittifakla beraber kesiyoruz ve elde ediyoruz. Gina'nın parçasını aynı zamanda elde etmek için işte ittifakınızda kesenler olursa diye bu otokatıl özelliğini etkinleştirip işte Gina'nın intikamından yine onların düşürdüğü parçaları alabiliyoruz. Ama biz önce şöyle başlayalım. Kripti yapabilmek için genelde taktik olarak bu arada bir farm hesabı da açılıyor. İşte farm hesabının aynı şekilde enerjisiyle canavarları kesiyor, topluyor. Daha sonra ana hesabımızdan o kripti kestirebiliyoruz. Bunu da anlatacağım. Ama şimdi önce bir hem fener görevimizi yapalım hem de onunla birlikte Parçamızı kazanmış olalım. Çünkü bunlardan bize hem görev gelecek hem de gelecek. Bu arada dikkatinizi çektiyse bu görevleri yapma sebebimiz, geçen videoda da biraz bahsetmiştim. Şurada bakın Cloris'in parçasını veriyor. Bize mavi bir tane kitap veriyor yeteneğimizi açmak için. Kahramanımıza TP veriyor. Bunlar önemli. Ki bunun seviyesi arttıkça bak ödül olarak enerji yenileme veriyor. Daha yüksek ödüller veriyor ya da burada işte Jesse'nin parçasını verebiliyor. Mesela burada Smith'in parçasını vermiş. Burada Sergey ile Charlie'nin parçasını vermiş. Ha, bolluk kış fırını görünümünü elde etmiş arkadaş. Okey, onun duyurusu. Burada Patrick'in parçasını vermiş. Şimdi biz bununla beraber Jesse'nin parçasını elde ettik. Jesse bizim için önemli olan ilk hero'larımızdan biri. Zaten ayı avında hasar vurmak için Jesse'ye ihtiyacımız olacak. Biliyorsunuz ki bunun hasar artışı yeteneği bizim için önemli. Şimdi etraftaki canavarları avlamaya devam edelim. Şuradan hem görevimizi alalım. Buraya hemen bir hop, asker gönderelim. Şuradaki yaratıkları keselim. Burada başarılı olma ihtimalin yüksek diyor zaten. Uğraşmamıza gerek yok. Yani bunu kesin kazanacağımız için herhangi bir ayarlama yapmıyorum. Ki kaldıysa burada yaratığın üzerinde görüyorsunuz. Bakın kript boynuzu. Yani Gina'nın parçasını çıkarmak için ihtiyacımız olan şeyi buradan çıkıyor. Bu avcı çantası da ne kadar çok çıkarırsak o kadar işimize gelir. İçerisinden işte şu şekilde elmas, şef enerjisi, hızlandırma ya da TP gelebiliyor. Ayrıca bugün 3. gün ödüllerimizi de alalım. 10 tane anahtar verdi bize. Onunla birlikte Tundra'nın yıldızı diye bir şey geliyor. Buradan olabildiğince parça toplayalım. İşte şu yıldıza ulaşırsan şu kadar veririm. Diğerinde falan var. Ya oyunun başında açık konuşmak gerekirse Natalia'ya bu kadar fazla yatırım yapmaya ihtiyacımız yok. Biz oyunun 40. gününe kadar, şu an 3. gündeyiz. Üzerimizdeki elması biriktireceğiz arkadaşlar. 40. günde Gen 2 gelecek. Bizim oynayacağımız piyade Natalie değil. Flint gelecek. Flint'le oynayacağız. Flint'i alacağız. O yüzden bol bol elmas, hızlandırma ne varsa biriktirmemiz lazım. Günlük ödüllerimizi toplayalım. VIP TP'lerimizi basalım. Gelenleri buradan günlük olarak yapacaklarımız. Burada denemelerimiz geldi. Arkadaşlar bu denemelerin önemi de şu. Jesse'nin parçalarını, Jesse'nin seviye atlamasına oyunun başında bize yardım eden etkinlikten biri. Yani burada hem bize elmas veriyor hem ödül veriyor. İşimize yarıyor. Bunları bol bol yapmamız lazım. Yani bu süresi bitene kadar bu denemelerin hepsini tamamlayacağız. Amacımız bu. 120'ye kadar geleceğiz. Bol bol Jesse parçası alacağız. Okey miyiz? Çünkü burada bizim 7, 7, 26, 20, 10 parça derken bir sürü parçamız geliyor. Ve eğer VIP levelimiz yüksekse Molly de veriyormuş.
Molly'yi de o kadar dert etmeyelim şu an. Oyunun başındayız. Biz anahtar denedikçe ya da bir şey yaptıkça bize bol bol Molly parçası gelecek. Yani bir de şöyle bir uyarı daha yapayım. İşte buradaki normal paketlerden Molly'yi erken yükselteceğim deyip Molly parçası paketlerini almanıza ya da Balina'ya çok yüksek yatırım yapan biri değilseniz şunları almanızın hiçbir faydası yok. Biraz devam edeceğiz. Şimdi ne olmuş? 1, 2, 3, 4, 5 tane şey var. Bak 2 tane krip boynuzumuz çıktı. Etkinlik boyunca ne kadar süremiz var? Etkinlik 5 gün sürüyor. 5 gün boyunca önce parçaları toplayacağız. Sonra bunları kesmeye başlayacağız arkadaşlar. Araştırma merkezi kısmına. Arkadaşlar araştırma merkezimiz açıldı. Araştırmaları nasıl yapacağız? Şimdi burada çok basit bir muhabbet var. Siz inşaat hızını ilk başta yani büyüme kısmına odaklanacağız. Ne yapacağız? Buradan tık tık görüyorsunuz. Bakın bir puan vermişim. Bunun süresi çok az sürdüğü için tamamladım. 2-3 dakika gibi bir şey zaten. İttifaktaysanız hızlandırmayla çok hızlı bitiyor. İnşaat hızına odaklanacaksınız. Araştırma hızına odaklanacaksınız. Eğitim hızına odaklanacaksınız. Liderlik taktiklerine odaklanacaksınız. Yine inşaat hızı alıyoruz. Yine süreleri az diye bunu alıyoruz. Kamp genişletme. Sonra yine araştırma alıyoruz. Yine eğitmen alıyoruz. Hop geldik tekrar inşaat hızı. Bakın burada süreler ne olmuş? 27 dakika. Yapılır mı? Yapılır ama boş yere çelik harcamamıza gerek yok. Buraya fırlıyoruz onun yerine. Sonracığıma bir tane daha intikal sırası alıyoruz. Ve kısmını böyle yapıyoruz. Ekonomiye geldiğimizde arkadaşlar biz üretim olanlara sadece ilerleyebilmek için yani gördüğünüz şablon açılsın diye birer tane veriyoruz. Bizim burada verebileceğimiz sadece yani geliştireceğimiz şeyler toplama artı kömür çıkarma. Bunun dışında bir şey yok. Toplama çıkarma topladığımız kaynağı arttırıyor. Sadece bunlara veriyoruz. Savaş kısmına henüz vermiyoruz çünkü oyunda bir etkinlik gelecek. Araştırma yaparak puan kazanacağız. Onu o güne saklayacağız. Hiç dokunmuyorum. Şu an acelemiz de yok zaten. Dediğim gibi 3. gündeyiz. Etkinlikler kısmından acemi büyümesine geliyorum. Şu anda burada nereden başladık? 300 bin, 50 bin derken 2 milyon güce ulaştık. Bizim için önemli olan ilk kahramanı aldık. Burada biraz kaynak veriyor. Elmasımızı aldık. Yani bunu almak şart değil. Ama burada 2000 elmas veriyor. Yani kaynağınızı arttırmadan bu güce ulaşabilirsek bu süre boyunca neden olmasın deneyebiliriz bence. Kahramanları yıldızlı almak çok mantıksız geliyor bana. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam ilk şeflerin salonunda zaten kahraman yıldızı basmıyoruz. İkinci şeflerin salonunda geliyor ve bu da en az bir 15-20 güne tekabül ediyor.
Ya da varsa bile yani şeflerin sonunda bastık diyelim, örnek veriyorum. Bugün biraz sıralamada yukarı çıktık. Biz elmas kazanacağız. Biz Geronimo'yu oynamıyoruz. Biz en fazla elmas biriktirip ücretsiz alabileceğimiz karakterleri oynuyoruz. Yani yüksek bir yatırım yapmadığımız için gereksiz geliyor şahsen. Bunu da bu şekilde ilerliyor. Peki kahramanlardan bahsedelim. Yani oyunun başına sahip olduğumuz kahramanlar, hangi kahramanı ne için kullanacağız? Hangi kahramanlar neye yarıyor? Şimdi biz düşük yatırımla oynadığımız için Serge'yi piyade olarak kullanacağız. Bu yüzden Serge'yi geliştirmemiz gerekiyor. Bizim hem arenada hem de işte savaşlarda kullanabileceğimiz kahramanlardan biri. Ve bizim mızrakçımız ilk etapta biraz Molly'yi geliştirsek de Molly çok geç gelişeceği için şahsi düşüncem Jesse'yi kullanmak. Ki Jesse bize ay avında da lazım olacak. Hem Molly'yi hem Jesse'yi yavaştan geliştirip onlar üzerinde gideceğiz. Jesse'nin en büyük artısı ayı avında bize hasar artışı sağlaması için bu yeteneğini fullememiz gerekiyor. Aynı zamanda arenada da bu yeteneklerini geliştirirsek gayet işimize yarayacak. Vahit'i yine nişancı olarak uzun süre kullanacağız. Zinman yani evet güzel bir kahraman falan ama bu para yatırdığımızda kullanabileceğimiz bir şey ve bizim için yani inşaat hızını alacağız buradan, yetecek. Zinman normalde savunma hero'su, yani savunma artışı ve sağlık artışı verir. Saldırı tarafında bizim o kadar fazla işimize yaramayacak çünkü biz buna o kadar yani yatırım yapmayacağız. En fazla kitabına yani inşaat maliyeti düşüşü için bunu fullleyebiliriz. Alabildiğimiz bonusu alırız. Bir kısmı diyebilirim. Bunun dışında Natalie'yi sadece VIP ile alıyoruz. Ki Natalie'ye şu anda ihtiyacımız yok. Hiç o kadar bir yatırım yapmayacağız. Geçiyorum. Dedim ki piyademiz 40. güne kadar Sergio olacak. Doğrudur. Gelelim buradaki mavi kahramanlar. Clarice et toplama yeteneği verir. Kaynak toplarken kullanıyoruz. Onu da sadece sağ alttaki yeteneğini geliştiriyoruz. İşte et toplama hızını arttırıyoruz. Kaynak toplarken hızlı topluyor. Gerekirse arenada kullanmak için bu yeteneklerini arttırabiliriz. Clarice de hızlı gelişeceği için fena olmaz. Bu karakterimiz evet odun topluyordu. Bunun da yine sağ alttaki odun toplama yeteneğini geliştireceğiz. Kaynak toplama hızı alacağız. Bu karakterimiz kömür toplamamızı sağlıyor. Örnek veriyorum, buna da verelim. Eşit gitsin. Kömüre de ihtiyacımız olacak. Kömür toplama hızı alalım. Bununla da demir çıkaracağız. Bunlar bizim kaynak toplama karakterimiz. Her kaynağı gönderirken bu karakterlerimiz ilk olarak kahramanlar olacak giden ki zaten otomatik olarak gidiyorlar. Bu ise 300.000 güce ulaştığımızda bize veriyor oyun. Sağ alttaki yeteneği bizim için çok önemli. Çünkü eğitim hızı artışı veriyor. Eğitim hızı da askerlerimizi ne kadar hızlı eğittiğimizle alakalı, bizim için en çok işe yarayan karakterlerden biri. Bunu bu şekilde kullanıyoruz. Burada S10'a geldiğimizde yine bizim ayı avında işimize yarayacak karakter ve aynı zamanda buradaki işte tedavi hızlandırması veriyor. Revirdeki askerlerimizi işte daha hızlı tedavi etmemizi sağlıyor.
Ama biz bunun ilk etapta işte üst taraftaki yeteneğini geliştirmeye çalışacağız. Saldırı artışı veriyor. Bu da bizim yine ayı avında hasar arttırmamızı sağlayacak ilk kahraman olarak kullanabildiğimiz 3. kahraman olması lazım. Jesse dediğim gibi yine ayı avında kullanacağız. Ve bunu da tabii ki de geliştirip mümkün olduğunca hasar artışı yeteneğini almamız lazım. Ki bunu bu arada kale savaşı vesaire saldırmaktan bahsediyoruz. Hani herhangi bir seferberlik açtıklarında yine hasar artışı olduğu için ilk bu kahramanı kullanacağız. Ondan da bahsedeceğim. Hatta bir savaşa girer gösteririz. Patrick bizim savunma kahramanımız. Kalede içeriye girdik, ele geçirdik ya da herhangi bir savaşta bir yeri tutmamız gerekiyor. Patrick'i kullanıyoruz. Patrick'i kullanmamızın sebebi sağlık artışı veriyor. Bir savaşta da askerlerin hayatta kalması önemli. Ön hat piyadeler olduğu için. Piyadelerin sağlığı ne kadar artarsa o kadar işimize geliyor. Bu yüzden Patrick'i de elde edip yine Patrick'in sağ üstteki yeteneğini geliştirmeye odaklanıyoruz. Ayrıca Patrick arenada bizim için iyi bir alternatif. Sağlık yenileme yetenekleri veriyor. İşimize yarayacak. O fener görevlerinden olsun. Biz bunları elde edebileceğiz. Bunun dışında Jesser var. Jesser araştırma hızı veriyor. Yine bu da önemli bir kahraman. Bizim araştırma hızımızı daha hızlı arttırıyor. Artı Jesser ayı avında yine bizim ikinci intikal olarak kullanabileceğimiz hasar artışı veren kahramanlardan biri. Bunu da mümkün olduğunca hızlı açmak işimize yarayacak. Yineden zaten bahsettim. Etkinlikle alabileceğimiz en kolay kahraman. Yine aynı zamanda enerji maliyeti düşüşü veriyor. Yani biz bir yere gönderirken enerjimiz gidiyor biliyorsunuz ki. Bunu açarsak işte %10'luk bir düşük oluyor. En son %20'ye getirdiğimizde işte 10 enerji kullanıyorsak örnek veriyorum %20'si azalıyor gibi bir düşünebilirsiniz. Yine iyi bir şey ve bizim PV tarafında yani bu canavar avlarken bilmem ne yaparken çok enerjiye ihtiyacımız oluyor etkinlikler üst üste geldiğinde. Evet, yine hem orada işimize yarıyor hem de çok hızlı 5 level olabildiği için bu yetenekleriyle beraber arenada fullleyip kullanabiliriz. Ki bizim için Zinman yerine arada çok fazla iş yapabilir. Bunu açtığımızda kritik vuruş yetenekleri var. Gayet iyi hasar vereceğini düşünüyorum. Kahramanlardan aşağı yukarı böyle bahsedebilirim. Burada işte hiç dokunmayacağımız dediğim Natalia ve Jesse var. Bunlar sadece VIP seviyeleriyle alınıyor. Geronimo, Jesse dedim pardon. <laughs> Geronimo var. Geronimo VIP seviyesiyle alınıyor ki zaten oyunun en pay to win balinaların kullandığı piyadelerinden biridir. Güçlü bir piyade hasarda. Oyunun başlangıcında gerçekten güçlü. Onun dışında bu karakterimiz var. Bu karakterde işte haritada daha hızlı gitmenizi sağlar, düşmanın hasar düşüşünü engeller gibi özellikleri var. Kahramanlardan böyle bahsedebiliriz. Şu an Gen 1'de olduğumuz için bu kahramanlar var. Oyun ilerledikçe daha da detaylı şey yapabiliriz. Bu konuda sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda iletebilirsiniz. Biz kahramanlardan bahsederken yine askerlerimizin eğitimi tamamlanmış.
Hemen alıyoruz ve yeni askerleri eğitiyoruz. Yani bu kampların hiçbir zaman boş kalmaması lazım arkadaşlar. Gerekirse alarm kurun, sürekli asker eğitim. Oyunun başında ne kadar çok askerimiz varsa o kadar çok işimize gelir. Bu bizim için önemli. Bakın mesela ne olmuş? İnsanlar cinnetleri kesmeye başlamış. Biz bunlara ota katıl da atabiliriz. Ya da şöyle mesela az da olsa asker gönderip kestiklerinde parça alabiliriz. Örnek veriyorum. Bu şekilde. Ha bak mesela bu çok uzakta bir yermiş. Bunu gönderirken dikkat edin. Mesela ittifak bölgesine ışınlanın demiştim. Hatırlıyor musunuz? Bu askerimi geri çekmem lazım mesela. 10 dakika uzaklıkta bir yerde. Yani şu an bunun buraya gitmesi eziyetten başka bir şey değil. Hatta bence bunu iptal etmeleri çok iyi olabilirdi. Seferberliği bu kadar uzakta olduğunu düşününce. Her neyse. Bu cinnetkarlıkları kesmek için ittifakınızın yanında olmanız lazım. Çünkü sadece seferberlikle kesiliyor. Ece'nin parçalarını da böyle elde ediyoruz. Boşu boşuna ittifak bölgelerine ışınlanmıyoruz. Bu tarz etkinliklerde bize yardımcı oluyorlar. Dediğim gibi iptal de etti. Gördüğünüz gibi geri geldi. En mantıklısı mesela burada birlik eğittikçe de görevimiz açılıyor. Bunları yapmayı unutmayalım. Denemeler bizim için önemli. Birliklerin kilidini açtıkça asker veriyor. Yani asker sayımızı arttırıyoruz. Mesela bir tane Cine'ye gidiyor. Bu bakalım. Aha yakınımızda mesela. Buna da katılalım. Yani bunlara ota katılı açalım. Hatta ne yapalım? Bir diziliş kuralım. Örnek veriyorum. Hatta kahraman bile göndermeyelim. Şöyle. Örneğin yani buraya bir şey yani tamamen askeriniz de az zaten. Seferberlikte olacağı için şöyle koyalım. Bu da demektir ki şurada sırayı da işte sıranın kaç tanesini kullanacak, kaç tane intikali kullanacağını ayarlayalım. Hani oyunda değilsen 4'ünü kullandırırsın. Oyundaysan örnek veriyorum 2 tanesini kullan derim. Otomatik olarak 3. dakikadan sonra katılmaya başlar. Ya da buraya gelelim. Kendiniz elle de katılabilirsiniz. Aynı şekilde. Yani asker göndermeye çalışın. Çünkü bunlardan parça almak için bunlar önemli. Serinin ikinci gün videosunun sonuna geldik. Bu sefer dublaj kullanmak yerine, yani videoyu kaydedip ondan sonra ses kaydetmek yerine biraz videoyu kaydederken sesli konuşmayı denedim. Yorumlarda fikrinizi iletin. Bence dublajla devam ederseniz öyle de yaparız. Şu an hatta son konuşmayı yine ses kaydederek yapıyorum. Videoyu beğenerek, kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Yorumlarda anlamadığınız kısımları burayı detaylı anlat dediğiniz yerler varsa yapabilirsiniz. Dediğim gibi bundan sonra yayınlayacağımız video asıl hesabımızda, yani 3114 oynadığımız Çılgın Joe, ayı avındaki vurduğumuz hasar gelecek. Kale Savaşı'nda eğer bir fight olursa biriyle kapışırsak onu çekmeye çalışırım ama şu an o sunucuda çok güçlü olduğumuz için pek bir savaş dönmüyor açıkçası. Kimse bize karşı oynamak istemiyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir gün, iyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle.